Şefaat edicileri belirleme yetkisi de Allah'a aittir. Şefaat edilecekleri belirleme yetkisi de Allah'a aittir. Kul lillahi şefaatu cemi'a ayeti bunu çok net anlatır. De ki şefaatin tamamı Allah'a aittir. Yani yarın Allah bana şefaat etme yetkisi verse, kulum haydi şefaat et dese, ben babama, anama, kayınpederime, kayınvalideme, bacanağıma, amcaoğluma, dayıoğluma değil, Allah'ın benim karşıma çıkardığı bir listede ismi yazılı olanlara ancak şefaat edebileceğim. Öyleyse bu dünyada birilerini şafi makamında görüp Allah'a yapmanız gereken kulluğun bir kısmını onlara yapmaya kalkışmayın. Çünkü yarın o gerçekten şefaat edici makamında olsa bile size şefaat edeceği kesin değildir. Şefaat edecekleri belirleyen de Allah, şefaat edileceklerin listesini belirleyen de Allah olduğuna göre kulluğunuzu Allah'a yapın. Allah'ı razı etmeye çalışın. Allah'ı memnun etmeye çalışın. Allah dilerse beni sana, dilerse seni bana şefaatçi kılar. Böylece biz Allah'ı memnun etmişsek o şefaatle cenneti inşallah elde ederiz. Değilse Allah'ı razı edemeyen bir kişiye bütün şefaatçiler toplansa zerre kadar bir fayda sağlayamazlar.
Kurban dedim, dünyadan Şah-ı Nakşibend ismi çok büyüktü. Çok sofileri vardı. Çok da salikleri vardı. Çok da hulafaları vardı. Onlara bıraktı, nereye gidiyorsunuz diye sordum. Hemen dedi elini e, e, kolunun altına koydu, bir kutu çıkarttırdı. Dedi bu kutu açtı, çok ince ince sinekler, sinekler var. Dedi bunlar hepsi sofimizdir. Bunlara hepsi kabirden kalkınca hepsi bunlara toplandı, bu, bu kutuya koydu. Ben istedim ki haşr, neşir, kıyamet görmesin. Allahu Teala huzuruna çıkıp utanmasın. Oraya koyduk. Onların şefaatini yaptırdık, işini bitirdik, evraklarını düzelttirdik. Onları götürüp cennete herkesi kendi makamına bırakıp oraya girsin. Haşr görmesin, kıyamet görmesin. Allahu Teala'nın huzuruna gidip utanmasın. Böyle niyet ettik. Allahu Teala niyetimizde kabul etti, şefaatimizde kabul etti. Onu götürüyoruz. Biz de çalışalım, o kutuya gelelim. Allah!